Cumali. Cumali.
İyi. İyi Aliço, merak etme.
Oh maşallah maşallah.
Ben başka bir şey için geldim. Yani anlayacağın Aliço'm, böyle bir masanın etrafında bir sürü adam.
Tamam.
Hepsi de Azer'in arkasında, hepsi de Azer'in arkasını kolluyor. Belli ki Azer bunları parayla bağlamış. Ama bizim çocuklar araştırdı. Yani Azer'de böyle bir para olması mümkün değil.
İmkanı yok abi.
Aylardır piyasada esamesi okunmuyormuş ya. En son neydi Victor diye işte herifle iş yapmış. Onda da patlamış zaten.
Patlamış mı?
Öyle değil Aliço'm. Yani yaptığı o son işler tutmamış. Hep para kaybetmiş. Yani parası yok ama para harcıyor.
Olmaz ki. Olmayan para harcanmaz ki.
Para senin değilse harcanır Aliço.
Nasıl?
Ben de bunu öğrenmeni istiyorum Aliço. Azer'e para sağlayacak bir kişi olabilir. O da Efsun.
Efsun mu?
Evet, Efsun. Sana onun çöplerini getirsem bu işin arkasında olup olmadığını öğrenebilir misin?
O ne Aliço ya?
İpucu varsa öğrenirim diyor. Aferin Aliço. İpucunu çözmüşsün.
Cumali anlattı, Cumali anlattı. Bulmaca siyahlara yazılmaz, beyazlara yazılır. Altına ipucu var ama o ipucu başka, bu ipucu başka.
Abim ne ara anlattı sana bu?
Geliyor buraya geliyor. Bulmaca çözer. Bilemediğinde bana sorar. Aliço, bunu da bilirsen sana bir kasa gazoz. Zor, karışık, teltik. Vay aklını yediğim, aslan parçası, serin gel. Sen nereden biliyorsun bunları ya?
Yanından ayrılmayın. Neye ihtiyacı olursa
Merak etme abi sen. Çöpse çöp karıştırırız.
eyvallah.
Sen nereye abi?
Neye ihtiyacınız varsa onu getirmeye.
Aliço, var mı bizlik bir şey?
He vallahi Aliço'm bak bizlik bir şey varsa ver yapalım yani. Burada kaldık oturduk mal gibi. Hem Yamaç abi çöpleri bırakırken siz de bakın dediydi. Sen vallahi hiç elletmiyorsun ha.
Bir şey bulabildin mi peki?
Çok değil, çok değil. Bunlar var.
Bunlar ne ya?
Para, para, para göndermiş.
Banka mı yani?
Muhasebe. Ama çok para, özel, özel. Çok para göndermiş. Biri İdris amca öldüğü zaman, biri dört gün önce.
Mekanların basıldığı gün.
Azer'e mi peki?
Yok, Azer değil.
Çok yaklaşmıştık.
Kime peki?
Kurtuluş, kurtuluş.
Ara, Yamaç abi ara.
Açmıyor.
Nasıl açmıyor ya?
Alo abi. Alo Yamaç abim.
Ne oldu oğlum?
Kapattı.
Aliço! Ne yaptın? Bulabildin mi bir şeyler?
Paralar bankada değil ki.
Ama bu Efsun'dan kurtuluş hesaplarına aktarılan paralar?
Önce bankaya yatırılıyor, sonra gönderiliyor.
Peki yatırılmadan önce, paralar gönderilmeden önce nerede tutuluyor onu bulabildin mi?
Buldum.
Aslansın sen be Aliço.
Burayı diyorsunuz.
Yani yapamayacağımız kesin ama deneriz.
Evet abi en azından denemiş oluruz ya.
Hep denedin, hep yenildin. Olsun yine dene, yine yenil, daha iyi yenil.
Yani öyle küçük bir depo falan değil burası.
Burası değil mi Aliço?
Burası.
Hadi gidelim.
Bence de denemeye gerek yoktu zaten.
Belli bir şeydi zaten.
Aliço. Olacak şey var, olmayacak şey var. Bu olmayacak şey. Hadi gel.
İyi bir haber vereyim mi?
Hadi ver be.
Gelmiş kendine.
Oh! Bebe!
Serin gel.
Ne yaptın, bulabildin mi bir şeyler?
Erdenet kimya, Erdenet ilaç falan. Belki biliyorsundur sen. Tanıdık geldi mi?
Evet de ne alaka yani? Paraların orada ne işi var?
Yani bilmiyorum, belki içeride bir yerde acaba saklıyor olabilirler mi yani?
Ne bileyim.
Planı buldum, planı buldum. Gel, gel.
Aliço, senin plan dediğin bu muydu?
Plan.
Anladınız değil mi ne yapacağınızı?
Anladık abi. Ya bizim çocuklara haber saldık zaten. Sıkıntı yok. Zor olmayacak, merak etme.
Eyvallah.
Ee, biz gidelim o zaman. Daha üstümüzü değiştireceğiz.
Doğru. Ee, dikkatli olun. Halledebildiğiniz kadar hızlı halledin. Aliço sizi bekliyor olacak.
Tamam abi.
Senin için yapabileceğimiz başka bir şey var mı Aliço?
Plan tamam, plan tamam.
İnşallah. Çünkü başka hiç planımız yok.
Plan, plan. Plan, plan.
Bir, bir anıları getir, iki, iki gazoz iyi, üç, üç söylemek güç, dört, dört acıyı ört, beş, beş her yerleş, altı, altı bitti sandı, yedi, yedi renkli kedi, sekiz, sekiz dörde döneriz, dört, dört çukuru ört, beş, beş yarayı deş, altı, altı balık daldı, yedi, yedi geri geldi, sekiz, sekiz kalacak iz, dokuz, dokuz geçmiş kılavuz, on, on yaz bir son, yaz bir son, yaz bir son.
Dön dolaş, vur da kaç, kaç. Sor da bak, yolda taş, taş. Kan revan, derde ban, ban. Ölmedim, gel de bak, bak. Görecek, bilecek, herkes kaçacak. Deli karar, herkes bana bakar, beni sorar. Herkes elbet, bir gün, herkes düşecek çukura. Tek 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 tek. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli.
Bir, bir anıları getir, iki, iki gazoz iyi, üç, üç söylemek güç.
Dört dört acıyı ört. Beş beş her yerleş. Altı altı bitti sandı. Yedi yedi renkli kedi. Sekiz sekiz dörde döneriz.
Yazdık yazdık bir de yaktık. Yattık yattık ite kalktık. Güldük ettik tamam artık. Duyduk gördük susun artık. Kurtlar sofrası çay bir de kek. Ekmek teknesi her yerleş. Meslek sırrı bu söyle bilek. Pekmez yiyip beklemesek ya da paket yaptır sen biz evde yiyek. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli.
Dört dört çukuru ört. Beş beş yarayı deş. Altı altı balık daldı. Yedi yedi geri geldi. Sekiz sekiz kalacak iz. Dokuz dokuz geçmiş kılavuz. On on yaz bir son, yaz bir son, yaz bir son.
Neredeyim, kimleyim, deliyim, gel deyin, git deyin, feleğim, korkusuz, manyağım, tekiyim, kanatsız, yaşayan, meleğim, soğuk hava, uzun hava, bilmem dolanaya, yalın ayak, gitmem bunu ona, ona bunu, vermem sakıncalı, bir yoldayım, inmem, çukurdayım ben, ayıya dayı demem. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli, bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş,
Birinci kat ofisler, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat laboratuvar, beş, altı, çok kat, çok çok kat.
İyi de paranın nerede olduğunu nasıl bileceğiz Aliço?
bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli.
Para burada.
Deli.
Otoparkta mı yani?
Altında boş oda, büyük oda, çelik oda, çelik duvar, çelik kapı.
Hiç uğraşmayın diyorsunuz yani.
Yer yer. Altında yol, tünel, tünel. Ben biliyorum.
Altı ay kazacağız yani ha?
Kazmayacağız, kazmayacağız. Ben biliyorum, aşağıyı biliyorum. Aşağıda da yürüyorum, dolaşıyorum. Az kazacağız, az kazacağız.
Ne demek o Aliço, az kazacağız?
Hı. Gelin. Gelin, gelin.
Aliço nereye götürüyorsun bizi?
Geldik, geldik. Az kaldı.
Ya abi çok kötü kokuyor burası ya.
Dikkat. İşte burası.
Burası mı?
Buradan biraz ileri, sonra yukarı.
Mümkün değil.
Böyle biraz ileri, sonra biraz da yukarı kasada mıyız Aliço?
Oğlum akıl var, mantık var ya.
Bugüne kadar söylediği hiçbir şeyde yanılmadı, farkındasın değil mi?
Yanılmadı da yerin üstündeyken yanılmadı.
Vallahi kusura bakmayın abiler ama araya giriyorum. Ben böyle bir yer olduğunu daha önce bilmiyordum İstanbul'da yani.
Ne diyorsun Celasun?
Deneyelim abi, ne kaybederiz ki?
Deneyelim abi, ne kaybederiz ki?
Tamam oğlum, plan senin planın sonuçta.
İyi, tamam. Tamam. Celasun, malzemeleri alın. Ee, yarın başlayın, Aliço'yu da alın yanınıza. Sadece ikiniz.
Abi yalnız ben deneyelim derken bütün çukur olarak.
Kimse bilmeyecek. Şimdilik.
Hayda, ihale bize kaldı değil mi abisi ya? <laughs>
Of.
Meke!
Ha?
Meke!
Ne oldu lan?
Abi ara.
Hadi lan. Ne oldu lan?
Geldik Aliço.
Oğlum. Ne yaptınız lan siz?
Biraz uzun sürdü ama güzel iş çıkardık.
Uyumadınız değil mi?
Ne oldu?
Tavanı bulduk abi.
Ee?
Ama kırmadım, korkuyorum.
Neden?
Abi uyumadık ya, bu kadar emek boşa gider diye.
Düşündüğün şeye bak ya. Nerede şey?
Abi burada.
Bunlarla mı? Ver bakayım.
Abi.
Hah.
Barettak da önemli.
Doğru söylüyorsun.
Al Celasun. Eh. Ver abi. Dur bakayım.
Çocuklar gelmeyin. Tünelin sonu bombok bir yere çıktı.
Ne diyorsun abi ya?
Para yok burada Celasun.
Biliyordu para olmaz orada.
Para yok Celasun. Altın var oğlum. Bir oda dolusu altın.
Hı.
Eksik var mı Aliço?
Yok, eksik yok.
Kaçta kaldın?
dokuz yüz altmış sekiz.
Keklik diye vurdular. Lay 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 lay. Kanadımı kırdılar. Lay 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 lay. Daha ben neydim ki?
Annemden ayırdılar.
Gel gel yanıma keklik, bastın canıma keklik. Al kınalı parmakların, bastır canıma keklik. Bir daha gel gel yanıma keklik, kastın canıma keklik.
Al kınalı parmakların,
bastır canıma keklik. Kaçta kaldın Aliço?
dokuz yüz yetmiş altı.
Ya yuh!
Ne oldu ya?
Abim kızmazsan bir şey soracağım.
Sorma Ekrem.
Abim biz bu kadar altını ne yapacağız Allah aşkına ya? Ha?
Ha. Yani ne bileyim şöyle düşün. Düğünlere, sünnete falan giderken artık çeyrek altın almak zorunda kalmayacaksın.
<laughs> E bunlar biterse dolarlar da var Mike'cim.
Oğlum bir de onlar var değil mi?
Var abi evet. Hatta küflenmeye başladılar bile. Burası nemli ya.
E küflenmesin o zaman. Hazır yılbaşı da geliyor.
Ya sen ne güzel adamsın be.
Hadi hadi.
Hadi Aliço.
Parla gel. Bah!
O kadar çok ki saçıyorsun abi.
İnan hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Hadi gel bakalım Aliço'm. Seninle biraz işimiz var.
Gel bakalım Aliço.
Gitti paralar gitti.
Söylenme, söylenme.
Nasıl söylenmeyeyim, bize yılbaşı hediyesi alan mı var?
E, Aliço verecek ya şimdi bize yılbaşı hediyesi.